Dolu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bu benim takvimim. Baykuşlu. Ve bu takvimde bugün günlerden ayın sekizi. Ve bugün anlamlı önemi Y K S'ye giriş günü olması. Çok heyecanlı, çok stresli bir gece geçirdim. Ve bu gece herkes gibi benim de uykum gelmedi. Şu an saat altı ve altıda kahvaltı yapalım birlikte istiyorum. Sonra da çok güzel bir aktivite yapalım ki stresimizi atalım hem de kendimizi iyi hissedelim. Ben bugün de çok dikkat ettiğim şeylerden biri fazla aktif olmuyorum. Yoga, meditasyon yapmıyorum. Ben, e, fazla hareket etmiyorum bu günlerde ama kendimi iyi hissedeceğim şeyleri birlikte yapacağız. Bugün sabah kahvaltısında ben altı gibi patates fırında yiyeceğim. Bu diğer ilk sınava girişimde de bana çok katkısı oldu. Annem, e, şeyde izlemişti, televizyonda izlemişti ve televizyonda izlediğini yapınca beni çok tok tuttu. Tabii ki yumurta öğünü atlanamaz. Peynir atlanamaz. Hadi hep birlikte benim saat altıdaki kahvaltımı çekelim. Sabah ilk olarak beyne iyi geldiği için ve su ihtiyacımız olduğu için bir bardak suyla başlıyorum. Y K S sabahıma bir bardak suyla başlıyorum. beş tane yumurtamı kırarak başlıyorum. Ve şöyle gördüğünüz gibi yağladım ve altı kısık ateşte açık. Şimdi ben kaşık, e, kullanacağım ama ilk önce yavaş yavaş töküp yayılmasını sağlıyorum yumurtamın. Yavaş yavaş hepsine yayıyorum krep gibi. Boşluk kalmamasına dikkat edeceğim. O yüzden kaşıkla yapıyorum. Şu şekilde. Direktmen yumurtamı bu şekilde koydum. Ben fazla sabırsız olduğum için, beklemek istemediğim için altını açıyorum ve pişmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi biraz pişmesi lazım.
Kaşarlarımı diziyorum üstüne. Şu şekilde. Ve kapatmaya başlıyorum üstünü. Böyle rulo yaptım. Şimdi yavaş yavaş tekrardan akımı döküyorum. Yumurta akımı tekrardan döküyorum rulo şeklinde yaptığım şeye yayıyorum iyicene. Altını tekrar açıyorum. Gördüğünüz gibi. Yüksek ateşe getirdim pişsin. Bu şekilde patatesim. Gerçekten çok tutucu, besleyici bir öğün. Yumurtanın tadına bakıyorum. Şimdi mutlu olacağım düşündüğüm rutinime geziyoruz. Aileye kahvaltı hazırlamak. Hep birlikte omlet yaparak başlayalım. Bu omleti kesinlikle çok beğeneceksiniz ve bol yeşillikli bir omlet olacak. Hadi yumurtaları birlikte kıralım. Şöyle gördüğünüz gibi doğranmış yeşilliklerim var. Çok harika bir ıspanağım var. Bunu aldım. Ve ıspanağımı mis gibi kokusu geliyor. Misler gibi kokusu geliyor.
Ve maydanozun, dereotun gördüğünüz gibi bunu da içine koyuyorum. Bunun hepsi çekecek ve nane de var içinde. Çok harika bir nane de var. Hepsi çekecek ve bize çok nefis bir omlet olacak. Şöyle çırptığımız yumurtayı da karıştırıyoruz. Ve omletimizi bir taşım hepsini karıştıracağız. Çok lezzetli oluyor. Bol yeşillik yemiş oluyorsunuz. Vitamin kaynağı net. Ne enfes bir kokusu var. Yeşillikler o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Ben tavamı önceden ısıtmıştım. Şimdi gidip tavamıza bunu dökelim. Isıttığım tavaya bunu boşaltıyorum. Mis gibi oldu. Misler gibi. Gördüğünüz gibi ıspanaklar, naneler, e, tereotları ve maydanozlar pişiyorlar. Altı da kısıkta ve bu kendi buharıyla pişmesi için üstüne kapatıyorum. Demliğim şu şekilde benim. Demliğimi alıyorum ve içine suyu dolduruyorum. Birlikte kahvaltının vazgeçilmezi domateslerimizi doğrayalım. Biberlerim var. Bunları da fırında yaptım ben. Şöyle kenara birazcık alıyorum. Ve kendime yaparım da aileme yapmaz mıyım? Patateslerimi soyuyorum. Her şey olur da tatlısı olmaz mı? Şöyle çok harika cevizli, muhallebili bir tatlım var. Şimdi onu da koyuyorum. Tabii ki kahvaltıda da tatlı yiyeceğiz. Tatlısız günümüzü asla geçiremeyiz biz.
Şöyle biraz fazla kızarmış bir omletimiz var. Ben biraz tabağım küçük olduğu için bunu yarıya katlayacağım. Şunun yeşilliğinin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Yarıya da kesiyorum. Ortadan ikiye. İki tane lezzetli üçgen elde ettim. Sizce de çok enfes, leziz gözükmüyor mu? Ben beğendim bunu. beş numara on yıldız. Suyum kaynadı. Demliğime iki kaşık çay koyuyorum. Ve suyumu boşaltıyorum. Mis gibi ve çay. Siz sabah rutini olmaz. Şöyle. Bize iki saat var. iki saatte ne olmazsa olmaz kahve. Tabii ki çok güzel kokuyor. Ve ne gider? Eti Tutku. Reklamlarda hep akışkan çikolatası, akışkan çikolatası diyorlar. Bakalım akışkan mıymış çikolatası? Evet. Son beni mutlu eden rutin buydu. Son tutkumu yiyorum. Ben rahat kıyafetleri giyeceğim. Ve makyaj yapmayacağım. Geçen sefer makyaj yaptığımda güneş kremi sürsem bile gözlerim yandı. Makyaj terledi stresten. Göz kapaklarımdaki rimel çok kötü oldu. Çok strese giriyorum ben. Ve olabildiğince rahat bir ayakkabı kullanacağım. Ve güneş kremi bile sürmeyeceğim. Çünkü güneş kremi elimin farkında olmadan şöyle yaptığım zaman o elim terlediği için sınavda gözüme giriyor. Güneş kremi ve aşırı ağrıtıyor. Güneş kremi bile sürmeyeceğim ben bu sınavda. Ve tırnaklarımı boyayıp gidiyordum. Oje yakıp, sticker yapıştırıp stresten bütün tırnaklarımdaki stickerlar çıkıyorlar.
O yüzden ojelerle oynuyorum sınavda. Bunların hiçbiri için, için hiçbir şey yapmayacağım ben. Saçımı arkadan topladım. Dümdüz önüme gelmesin diye. Her şeyim hazır. Ben gidiyorum. Hoşça kalın. Mutlulukla kalın. Takip etmeyi unutmayın. Beğenin lütfen. Hoşça kalın.